Evet arkadaşlar, selamlar. Şu anda Sapanca bercestedeyiz. Sakarya Sapanca bercestedeyiz. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Sakarya Sapanca berceste'den merhabalar. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Sakarya Berceste fuar alanı. Gerçekten de fuar alanı gibi arkadaşlar. Marketi, restoranı. Arkadaşlar bu an ürünler çok kaliteli. Bir tık pahalı ama pahalı olmasının şeyi de güzel ve kaliteli ürünler. Mesela Golden Elma elli lira bakın. Ama elma da elma yani, ben buradayım diyor. Sapanca ekşi elma geç demiyoruz. Santa Armut. Arkadaşlar bu hafta üçüncü geç gidişim. üç seferi alıyorum. Çok süper bir armut bu. Hatay narı bakın arkadaşlar. Nara bakar mısınız? yetmiş beş lira ama değer mi? Değer. Bakın. Pekan cevizi. Kabuklu badem. Sapanca cevizi, yaş cevizi. Fiyatlar da uygun ya, pahalı değil yani cevizler falan. Natürel çiğ fındık üç yüz kırk beş lira bakın. Bu zeytinyağı mı falan ben buradan alıyordum. B C S'nin kendine özel zeytinyağı var. Onlardan alıyordum arkadaşlar. Artık şu anda Bursa'dan alıyoruz. Hemen hemen iki yılda Bursa'dan alıyoruz. Bardaklara bakar mısınız? Ufak tefek değildik. Ne yapıyor? <coughs> Arkadaşlar patlayın geldi. <coughs> Burası Sapanca'ymış. Sakarya Sapanca Belediyesi.
E dedim.
Hendek öbür, taraf, öbür taraftaymış. Sakarya'ya gelmişiz. Beyefendi Sakarya'ya gelmişiz Sakarya'ya. Beyefendi. Ne diyorsunuz bu Sapanca olayında?
Uyuyacağım ben diyor. Uyuyacağım, uyuyacağım. Uykusu gelmiş beyefendinin.
Şunu atayım geliyorum. Bakar mısınız arkadaşlar ne değişik şeyler var. Açacağım. Geliyorum ben. Bakın arkadaşlar hamaklar, piknik sepetleri, her şey mevcut. Bakın. Tepsiye bakar mısınız arkadaşlar? Ne ararsanız var burada. <coughs> Ki <coughs> Kemikler var, saksılar var. Kumbara dahi var bakın arkadaşlar. Bunlar kumbara. Arkadaşlar şunlar ne güzel türlü olur biliyor musunuz? Şuna çok güzel bir türlü olur. Şuna çok güzel mantı pişer. Güveçte mantı. Şuna çok güzel kahve olur. Şuna da çok güzel yoğurt olur. Çıkalım zirve atalım. Şöyle bir gezelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar kabaktan kumbara. <coughs> Ne ararsanız da mevcut arkadaşlar. Bakın. Listeye gözleme çevirmeye. Bakın arkadaşlar. Hamur açma ta tablolar. Bakın arkadaşlar. Pizza, pizza te tepsileri. Bakın burası açık hava. Burada göl de var arkadaşlar. Arka tarafta göl var. Arka tarafta göl var. Burası çok güzel. Yazın özellikle artık sezon bitiyor buranın da. Yazın bir başka güzel oluyor. Bakın arkadaşlar burası çay ocağı. Arapazar'ın meşhur ıslama köftesi. Berceste. Berceste çay ocağı.
Bakın arkadaşlar. Peynir çiftliği. Kolay gelsin. Kasamız, köftemize bakar mısınız arkadaşlar? Bakın serpme kahvaltı. İçeceklerimiz burada mevcut. Çaydan bakın arkadaşlar. Bu şube yani Sapanca'da pek bir yemek kalmıyor bu saatte. Hendek'te daha bol ve daha güzel çeşitler çıkıyor. Bakın ne kadar hijyenik, görüyor musunuz arkadaşlar? Hepsi deşli. Evet, şimdi fuar alanına doğru geçiyoruz arkadaşlar. Lavabo falan var ya, çok temiz, çok güzel. Otomatik kapılı. Bakın arkadaşlar. Süt reçeli var. Çilek reçeli. Ay acıktım olarak bundan tanıtımını yapayım size arkadaşlar. Arkadaşlar buranın zeytinleri de bir harika. Bakın baharatlar var. Baharat da var. Şöyle paketlenmiş baharatlar var. Baharat. Bakın arkadaşlar bakliyatlar. Kuru fasulye iki yüz altmış. Bazı pirinç iki yüz elli. Arkadaşlar zeytinden aldım. Çok süper bir zeytin. Fiyatı üç yüz yetmiş beş lira ama çok güzel bir zeytin. Fiyatlar dediğim gibi bir tık pahalı ama kalite. Bakın ekmeğe bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar ekmeğe bakar mısınız? Bakın. Ekşi maya kara küçük ekmeği. Arkadaşlar hurmalar, incirler. Bakar mısınız? Burası kuru yemiş reyonları. Badem dört yüz doksan beş, beş yüz lira. Fiyatları da uygun aslında. Salatalık iki yüz kırk beş. Burası çikolata reyonu arkadaşlar. Arkadaşlar peynir yanına geçelim. Peynir yanı daha bol, daha çeşitli. Ne peynir alırsanız berceste'de bulabilirsiniz.
Konya keçi tulumu bakın. Erzincan deri tulumu. Ermenek küflü peynir. Bakın. Obruk tulumu. Şu galiba. Kas gevreği. Mut eski kaşar. Bunlar eski kaşar arkadaşlar. Bunlar yeni kaşar. O golot peyniri. Bundan çok güzel şey olur. Kadayıf yaprağı neydi? Kadayıf yaprağını tatlı. İsmini dilimin ucuna getiremedim şimdi. Abaza peyniri. Karagöl peyniri. Tulumlar. Çeçiller. Mihaliç peyniri. Beyazlar. Arkadaşlar B C S kendi sucuğunu kendi yapıyor. Veya yaptırıyor diyeyim. Buranın pastırması bir, bir ara güzeldi. Şu anda pek yani eski tadı kalitesi yok. Pastırma biraz düştü. Tereyağlar. Arkadaşlar buranın manda yoğurdu da çok güzel. Şu kovada manda yoğurdu ya, koyun yoğurdu. Peykeri yoğurt. Peynirler. Arkadaşlar buradan bu kadarlık. Bakın ballar. Hep bal. Bakın arkadaşlar. B C S, doğal petek, çiçek balı. Kahvaltılık Nutella. Aldığımız yer şuydu arkadaşlar eskiden. Şu yerden alıyorduk. Şu anda Bursa'dan alıyoruz. Şuna da bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar buradan bu kadarlık. Ay Aciktim Mahallesi olarak Sapan, Sapanca B C S'den iyi akşamlar. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.